İkinci Dünya Savaşı sırasında gizli bir görev için yola çıkan kadın pilot Maud Garrett, bir bombardıman uçağına katılır. Mürettebat tarafından başlangıçta şüpheyle karşılanan Maud, yalnızca Nazi savaş uçaklarıyla değil, aynı zamanda gökyüzünde gizlenen doğaüstü bir yaratıkla da yüzleşmek zorunda kalır. Film, savaş gerilimini ve korku unsurlarını harmanlayarak hem aksiyon dolu hem de fantastik bir hikaye sunar. Başroller Maud Garrett, John Reeves Taggart, Don Finch. Uçuş sırasında Maud, yalnızca gizli belgeleri korumakla kalmaz, aynı zamanda uçakta görünmeyen bir tehdidi fark eder. Bir gremlin uçağa musallat olmuştur. Başta mürettebat onun uyarılarını ciddiye almaz, hatta güvenilirliğini sorgular. Ancak saldırılar arttıkça yaratığın varlığı inkar edilemez hale gelir. Uçağın motoru ve gövdesi zarar görürken Nazi savaş uçaklarının saldırıları da eklenir. Maud hem yaratıkla hem de düşmanla savaşarak hayatta kalmayı başarır. Nihai yüzleşmede Maud korkunç yaratığı alt eder ve görevi tamamlayarak belgeleri korur. Film, kadın karakterin cesareti ve inadı sayesinde hem doğaüstü hem de savaş tehdidinin aşıldığı dramatik bir finalle biter.